Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Başak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Başak Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Yıldız kartı. Bu haftaya tüm sıkıntılarımızı geride bırakarak giriyoruz. Yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması ve iyileşme sürecini simgeliyor. Yıldız kartı, tekrar canlanmaya başlayacağız. Kaybolan enerjimizi yeniden kazanacağız ve umut dolu bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Bu yüzden eskiye dair ne kadar acı, umutsuzluk, negatif düşünce, hastalık varsa bunlardan kurtuluyoruz ki Yıldız kartı tarotun rahatlama kartlarındandır. Hem maddi hem manevi rahatlayıp oh be diyeceğimizi söylüyor kartımız bize. Bu yüzden geçmişe sağlam bir set çekmemiz gerekiyor. Geçmişte yapmış olduğumuz hataları aklımıza bile getirmeden yeni yeni girişimlerde bulunmalıyız. Korkularımızla, kötü, negatif enerjimizle vedalaşmamız gerektiğini de söylüyor. Burada akıp giden sular bizim mutluluk gözyaşımız olacak. Aşk hayatımızda da huzur verici ve problemlerden uzaklaşacağımızı söylüyor. Ama en önemli nokta şu. Aşk hayatımızda da rahatlayacağız, mutluluğu tekrar yakalayacağız ama içimizi dökmemiz gerekiyor. Aklımızdaki kişi olsun, partnerimiz olsun, eşimiz olsun, içimizde biriktirdiklerimizi artık daha fazla tutmayalım ve karşı tarafa aktaralım. Yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde arkadaşlar. Bu bizi, ilişkimizi ve partnerimizi de rahatlatacaktır. Kılıç ikilisi. Bir karar vermek zorunda kalacağız. Gördüğünüz gibi kılıçları çapraz tutuyoruz ve gözlerimiz bağlı. Vereceğimiz kararlardan bir tanesi olumlu, bir tanesi olumsuz ama karar vermemek en kötüsü olacaktır. Bu yüzden gözlerimiz bağlı. Bu kararı verirken kimseyi dinlemiyoruz. Eşimiz, dostumuz, kardeşimiz, ahbabımız hiç fark etmez. Hiç kimseyi dinlemiyoruz. Sadece gözümüz bağlı olduğu için içimizden gelen sesi dinleyerek hareket ediyoruz ki doğru karar verdiğimizden emin olalım. İlişkimizde de bir duraklama dönemine gireceğiz. Bu duraklama döneminde de ilişkimizin muhasebesini yapmamız gerekiyor. Seviyor muyum? Seviyor mu? Beklentisi ne? Acaba bizden olur mu? Tabii bununla ilgili yıldız falından da size yardımcı olurum arkadaşlar. Ama önemli olan içinizden gelen sesi dinleyerek hareket etmek.
Ve kupası, aşk hayatımızda yepyeni bir sayfa açacağımızı söylüyor kartımız. Bu açacağımız sayfa sayesinde de içimizdeki enerjiyi tekrardan kazanacağız. Alma verme döngümüz tekrardan kazanılacak. Hayata karşı enerjimizi tekrardan kazanacağız. Ama yeni bir sayfa açtığımız için akla gelen ilk soru: ex partner geri dönecek mi? Dönmemesi sizin için daha iyi, çünkü aşk hayatınızda yeni yeni kısmetler ve duygusal sorunlarınızı çözeceğiniz adımlar atacaksınız ve manevi gücünüzü de tekrar kazanacaksınız. Kupa ası sevgi adına verilen en iyi karttır. Bunu en iyi şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Evli çiftler için de şunu söyleyebilirim. Her an bir bebek sahibi olabilirsiniz. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da canlılık yaşanacak. Yeni yeni başlangıçlar yaşayacaksınız. Ve kupa onlusu, hissettiğiniz tüm olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor kartımız ama hepsi gerçekleşmeyebilir. Bunun da tek bir nedeni var: üzerinizdeki baskı ve hırs. Bunu yenerseniz istediğiniz her şey gerçekleşecek. İş hayatınızda da gösterdiğiniz uyum sayesinde size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları sonuna kadar değerlendirmeniz gerekiyor. Aile yaşantınızda, hanenizde, partnerinizle aranızda ne kadar sorun varsa hepsi düzelecek arkadaşlar. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da düzeninizi tekrar kazanacaksınız. Daha mutlu olacaksınız. Olumsuz bir dönem bitiyor. Olumlu döneme gireceksiniz. Tüm sorunları geride bırakacaksınız. Sağlık sorunlarınız düzelecek. Her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Yeter ki hırsınızı şu gözünüzün kapalı olduğunu düşünün ya da seçimleriniz olarak bu seçimleri içinizden gelen sesi dinleyerek yaparsanız kazanabilirsiniz. Bunu sakın unutmayın. Evet, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim Başak Burcu arkadaşlarım. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Tabii bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Güç kartı yüzleşme kartıdır. Hayatınızdaki herkesle yüzleşeceksiniz. Bir de size bir soru sorayım. Bunu yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Aşk mı, para mı? Daha önce de sordum. Çok güzel cevaplar geldi. Bunu yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi güç kartı yüzleşme kartıdır. Ama bundan önce şunu da söyleyeyim. Kariyerinizle ilgili çok önemli bir adım atacaksınız. Bu da kariyerinizin kapılarını size sonuna kadar açacaktır. Ama burada çok ince bir çizgi var. Ne çok bencil ne çok fedakar olmanız gerekiyor. Bu ince çizgiyi çok iyi koruyun.
Güç kartı aşk hayatınızda temsil ediyor. Aşk hayatınızda olumlu anlamda canlanmalar yaşayacaksınız. Ama işinizi de ihmal etmeden tüm enerjinizi vererek, dört elle sarılarak enerjinizi de iş hayatınızda sürdürebilirliğinizi göstermeniz gerekiyor. Düşmanlarınızı etkisiz hale getireceksiniz ve eski bir dostunuz da hayatınıza girecek. Aşk hayatınızda partneriniz yoksa hayatınıza yeniden bir ilişkiye başlayacağınız kişiyle her an yüzleşebilirsiniz. Ya da partnerinizle oturup konuşma fırsatı bulacaksınız. Geçmişten bugüne gelen tüm sorunlarınızı çözeceksiniz arkadaşlar. Ama bizim için önemli olan gelecek. Gelecekle ilgili kafanızda hiçbir soru işareti kalmaması gerekiyor. Bu yüzleşmeyi çok iyi değerlendirmeniz lazım. Ötelediğiniz tüm sorunların altında çığ gibi kalırsınız ilerleyen zamanlarda. Çünkü bu fırsatı bir daha yakalayamayabilirsiniz. Yüzleşme fırsatını. Bir de iş hayatınızda da iş hayatınızdaki insanlarla da yüzleşme fırsatı bulacaksınız. Aklınızda, yüreğinizde ne varsa dilinizde de o olması gerekiyor. Aman o kırıldı, bu üzüldü demeyeceksiniz. Bir tık bencil olabilirsiniz. Kılıç Kraliçesi. Savaşımızı kazanmak için tek bir adımımız kaldı. Bunu kolaylıkla atacağız arkadaşlar. Kılıç Kraliçesi'nin ana teması şudur. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda, seçimlerde ne yaparsanız yapın yaşantınızda aklınızı kullanarak hareket etmeniz gerekiyor. İç sesinizi dinleyip aklınızı kullanarak hareket ederseniz kazanan siz olacaksınız ve zirveye ulaşacaksınız. Bunu en baştan söyleyeyim. Özellikle bir kadın tarafından alacağınız yardıma da çok dikkat edin. Çünkü hangi elini uzattığını bilmiyoruz. Bir de bulutları görüyorsunuz ama Kılıç Kraliçesi'nin kafası bulutların üzerinde. Aşk hayatınız, iş hayatınız da olsun, partnerinizle aranızda sorunlar olsun, hepsi bu sis bulutları ortadan kalkacak arkadaşlar. Gözünüz bağlı olsa da görmeye başlayacaksınız. Çünkü öyle bir hafta, özellikle yüzleşme sayesinde de bu hafta sizin için böyle hayatınızdaki sislerin, anlaşılmaz olayların yaşasanız da bunları çözeceğinizi söyleyebilirim. Tabii bir de konuşabilsem, <laughs> bazen takılıyorum böyle, kusura bakmayın lütfen. Ve Tılsım Prensi, hayatın size sunmuş olduğu avantajlardan yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Hayatınızda inişler çıkışlar olabilir. Bunları göz ardı etmeksizin yapmak istediğiniz yolda sonuna kadar yürümenizin gerektiğini söylüyor kartımız bize. Tabii aklınızı kullanarak daha kolay ulaşılan yolları seçerseniz daha mutlu, daha huzurlu olacağınızı da söylüyor. Parayla ilgili beklediğiniz haberler varsa kısa zamanda elinize ulaşacaktır. Sorunlarınızı çözmek adına hem aşk hayatınızda hem para konusunda çok güzel haberler alacaksınız. Bunu da söyleyeyim. Partneriniz, tanışacağınız partnerinizle maddi durumu iyi bir arkadaş olacak. Gelelim bir sonraki kartımıza ve son kartımıza.
Ermiş kartı. Şu an için konuşuyorum. Manevi gücümüzü kaybetmiş durumdayız. Kendi kabuğumuza çekilmişiz. Dış dünyayla bağlantılarımızı koparmışız. Hepsi düzelecek. Hiç merak etmeyin. Bu ermiş kartın üzerinizdeki baskı olarak, yani manevi gücünüzü kaybetmiş olarak düşünebilirsiniz. Bunu hallettiğinizde her şey istediğiniz gibi gidecek. Bunu nasıl yapacağız? Kendi doktorumuz kendimiz olacağız. Kendi yolumuzu kendimiz aydınlatacağız ve burada fenerin içindeki yıldız bilgeliğin işaretidir. Tılsım ikilisinin dediği gibi içimizden gelen sesi dinleyerek hareket ettiğimiz sürece, yolumuzu aydınlattığımız sürece içimizden gelen sesle sonuna kadar kazanacağız arkadaşlar. Açığa çıkaramadığınız duyguları bastırmayın. Partnerinizle, aklınızdaki kişiyle bir an önce gidip konuşmanız gerekiyor. Unutmayın, ne kadar ilerlersek yolumuzu o kadar aydınlatacağız. Bu yüzden aklımızı kullanarak içimizden gelen sesi dinleyerek hareket ettiğimiz sürece kazanan biz olacağız. Evet Başak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve gördüğünüz diğer linklere de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.